Nasılsın? Geçmiş olsun.
Vallahi yani
Evet evet. Yorma kendini, yorma kendini.
Balıkesir Devlet Hastanesi'nde kalça kemiği kırığı nedeniyle ameliyat olan tarih araştırmacısı, yazar ve emekli öğretmen Muharrem Eren sağlığına kavuşmak için gün sayıyor. Eren'in ameliyatı Balıkesir Devlet Hastanesi'nde Başhekim Doktor Hasan Hocaoğlu'nun koordinasyonunda kurulan geniş bir ekip tarafından yapıldı. Eren, ortopedi servisinde uzman Doktor Kemal Karakaş tarafından ameliyata alındı. Kardiyoloji ve yoğun bakım ünitesinde kardiyolog Doktor Mehmet Ömür Sunay ve Doktor Zihni Aktaş anestezi ekibindeki doktorlar ameliyatı titizlikle yaptılar.
Sağ ol. Yorma, yorma kendini, yorma Muharrem amcam, yorma.
Eren'in çok yaşlı oluşu, olası kalp ve diğer sağlık sorunları yaşayabilecek olması nedeniyle riskli olarak gerçekleştirilen ameliyat başarı ile sonuçlandı. Ameliyat sonrasında yoğun bakım servisinde tutulan Muharrem Eren'in ameliyatını yapan ortopedi uzmanı Doktor Kemal Karakaş ve kardiyolog Doktor Mehmet Ömür Sunay kendisini ziyaret ederek geçmiş olsun dediler ve kontrollerini yaptılar. Atatürk Devlet Hastanesi'ndeki tedavisi sırasında Eren'i yalnız bırakmayan KRT Haber ekibi Balıkesir Devlet Hastanesi'ndeki ameliyat sonrasında da bir asırlık çınarın yanındaydı. Araştırmaları ve kitaplarıyla şehrimiz tarihine ışık tutan Muharrem Eren'i ameliyat eden ekibin başındaki ortopedi uzmanı Doktor Kemal Karakaş, ameliyat öncesi anestezi yoğun bakımda ve kardiyoloji ünitesinde yapılan ameliyat hazırlıkları sonrasında Muharrem Eren'in ameliyatının başarılı geçtiğini söyledi.
Efendim Muharrem amcanın ameliyatı gayet güzel geçti. Sol kalçasında femur boyun kırığı dediğimiz bir kırığı vardı. Bir protez ameliyatı gerçekleştirdik kendisine ama ileri derece kalp yetersizliği olması bizi oldukça uğraştırdı diyebilirim. Ameliyat öncesi ciddi bir hazırlık ile uğraştık. Önce anestezi yoğun bakımımızda bir iki gün kadar hazırladık. Sonra kardiyoloji ünitemize aldık. Başhekim Bey'imizin de organizesiyle kardiyoloji ünitesinde de bir iki gün kadar hastanın kalp yönünden ameliyata hazırlanmasını sağladıktan sonra ameliyata aldık efendim. Amcanın ameliyatında herhangi bir sorunla karşılaşmadık tabii bu hazırlık neticesi. Ameliyat sonrasında da yatağına aldığımızda biz de gönlümüz ferah. Balıkesir'e mal olmuş böyle bir insana ameliyat yapmanın mutluluğunu yaşadık. Riskli bir ameliyattı ama sonuçta gayet iyi oldu. Herhangi bir problemimiz de yok.
Peki Muharrem Eren kimdir? Tarih araştırmacısı, yazar ve emekli öğretmen Muharrem Eren bir asırlık yaşamına 11 tane kitap sığdırdı. Eren'in Milli Eğitim Bakanlığı yayınları tarafından basılan Koca Avşar Köyü ve Tarihte Avşarlar kitabı Türkiye'de şehir tarihi kaynakları arasına girdi.
kitaplarımın 11 tanesi basıldı.
Sayayında Ahmet Arası
Eren'in Zağnos Kültür ve Eğitim Vakfı tarafından iki önemli eseri basıldı. Bunlardan biri Zağnos Paşa, diğeri ise Balıkesir'i yeniden imar eden İl Halk Kütüphanesi'nin kurucusu ve sahibi Mutasarrıf Ömer Ali Bey. Eren yine Zağnos Kültür ve Eğitim Vakfı tarafından basılan Helvacızade Muharrem Hasbi, Hayatı ve Eserleri adlı kitabı da hazırladı. Hayatını Avşar kültürüne ve tarihine adamış olan Eren'in ilk kitabeleri, İl Müftüleri ve Koca Avşar'ı, Kuran Aileler adlı araştırma eserleri de bulunuyor. Balıkesir ziyaretleri sırasında Atatürk'le okuduğu lisede tanışıp sohbet eden Eren, kitaplarını Koca Avşar'da kurduğu kütüphaneye bağışladı. Evinde düşmesi sonrasında kalçası kırılarak hastaneye kaldırılan Muharrem Eren'i Zağnos Kültür ve Eğitim Vakfı Kültür Sorumlusu Cengiz Eratalay, KRT Haber ekibiyle beraber hastanede ziyaret etmişti.
Doğduğu köyü Koca Avşar'dan başlamak üzere Balıkesir hakkında da yazmadık şey bırakmadı. Tarihin gizli hazineleri ne kadar şey varsa onları açığa çıkarmış ve Balıkesir'i tanıtmış bir Balıkesir sevdalısı büyüğümüz. Kendisine Balıkesir olarak çok şey borçluyuz. Zağnos Kültür Eğitim Vakfı olarak onun 3 kitabını basmış olmaktan da ayrıca şeref duyuyoruz. Yılmaz çalışmaları ve güzel etikleri neticesinde Balıkesir insana çok şey verdiğine inanıyoruz.
KRT'ye açıklamalarda bulunan tarih araştırmacısı Aydın Ayhan da bir asırlık ömrüne pek çok eser sığdırmış bulunan Muharrem Eren için bir köyden, bir beldeden, bir şehirden doktor çıkar, mühendis çıkar, subay, general ve birçok kişi çıkar. Ama o beldenin kitabını yazan insan kolay kolay çıkmaz. O nedenle Muharrem Eren çok önemli bir insan demişti.
Avşarlarla kitap yazıyor. Türkiye'de, koca Türkiye'de yani yazılan kitap sayısı Avşarlarla ilgili 2-3'ü geçmez. Ve bunu bir köy öğretmeni yazıyor. Ya da Balıkesir'de yani çok önemli, hep ismini andığımız Zağnos Paşa ile ilgili ilk kitabı yazıyor. Ya da Ömer Ali Bey, yani Balıkesir'i Balıkesir yapan, depremden sonra Balıkesir'i kalkındıran adamla ilgili, Ömer Ali Bey ile ilgili kitabı yazıyor. Ve bu her köye nasip olmaz.